Atış talimi yapan polisler ve askerler, eğlence sektörü çalışanları, maçlara ve konsere gidenler. Toplanın, sizi ilgilendiren önemli bir şey söyleyeceğim. Bu saydığım kişilerin ortak özelliği nedir diye merak etmişsinizdir. Söyleyeyim. Yüksek ses. Yüksek sesli bir ortama girmeden önce magnezyum takviyesi alın. Bunun nedeni çalışmaların magnezyumun gürültüye bağlı işitme kaybına karşı koruma sağlayabildiğini göstermesidir. Bu çalışmalar zorunlu askerlik hizmetinin olduğu ülkelerde yapılmış. Askerleri askeri tatbikatlardan önce magnezyum alanlar ve almayanlar şeklinde iki gruba ayırmışlar. Ve herkes tatbikat sırasında aynı topçu atışlarına ve patlamalara maruz kalmış. Magnezyum alanlarda işitme kaybı daha az olmuş. Ayrıca hayvan modellerinde yapılan ölçümler incelenen diğer iyonlardan çok daha fazla gürültü travmasından sonra iç kulakta en çok değişen iyonun magnezyum olduğunu göstermiştir. Büyük ölçekli insan çalışmalarında da serum magnezyum seviyesi yüksek olanların veya magnezyum alımı daha fazla olanların daha iyi işitme yeteneğine sahip olduğu görülüyor. Ancak bunun biraz daha fazla araştırılması gerekiyor. Çünkü kesin doz ya da hangi formülasyonun en etkili olduğu bilinmiyor. Bildiğiniz gibi birçok farklı magnezyum türü var. Ve magnezyum tüm vücut için faydalı. Ancak formülasyona bağlı olarak bazıları bağırsak için, bazıları kas iskelet sistemi için, bazıları ise beyin için daha faydalı olabiliyor. Farklı magnezyum türleri farklı durumlarda ayrı ayrı incelenmiş durumda. Şu anda magnezyum L-treonatın kan-beyin bariyerini en iyi geçen form olduğu düşünülüyor. Bu yüzden işitme koruması için muhtemelen en iyisinin bu olabileceği tahmin ediliyor. Fakat bunu bilimsel olarak kanıtlayan çalışma maalesef henüz yapılmadı. Bana bir şey olmaz demeyin. Oluyor. Hayatınızın bir aşamasında işitme kaybı yaşamaya başlarsınız ve maalesef bundan dönüş yok. O yüzden tedbirli olmayı ihmal etmeyin. Yüksek ses ve gürültüye maruz kalan eksik bıraktığım başka hangi gruplar var? Aşağıda yorumlarda belirtin, öğrenelim. Sağlıcakla kalın.